Canlarım merhabalar terazi burçları için. Bakalım aşk hayatında neler olabilir? Hayatına kim geliyor? Nasıl biri geliyor? İlişkinde yavaşlama, yanlış kararlar almışsın ve mutsuz olmuşsun, huzursuz olmuşsun. Belki hastalık gibi durumların olmuş olabilir. Güvensizlik, başarısızlık durumların olmuş. Henüz aşk hayatında biri olmayabilir. Bazı kişilerin çünkü böyle çıkıyor. Geçmişte hayal kırıklığına uğramışsın. Sözünü tutmayan, duygularını net ifade etmeyen biri olmuş. O enerji artık kapanıyor diyebiliriz. Yeniye yönelmen lazım. Hayatına hem duygusal hem böyle mantıklı biri girmeye çalışabilir. Netlik getirecek sana. Güçlü bir erkek figürü olarak görünüyor. Duygularını kontrol eden, olgun, ciddi, sözüne güvenilir birisi olarak görünüyor burada. Aranızda denge kurmanız çok önemli. Birbirinize ayak uydurmanız, uyum sağlamanız çok önemli. Onunla tanışman, sosyal bir ortam, davet, arkadaş çevresi veya iş ortamı olabilir. Hayatında yönünü belirlemiş güçlü bir kişilik var. Otoriter, yönetici ruhlu olabilir. Bulunduğu alanda karar veren veya lider konumda biri olabilir. Güçlü, yani iş konusunda güçlü, maddi yönden güçlü yani özgüveni yüksek biri diyebiliriz. Resmi işler yapıyor olabilir, devlet işleri, işte memur, hukuk işleri yapıyor olabilir. İşte biraz gecikmeli bu kişiyle tanışabilirsin belki. iki veya dokuz ay arasında tanışabilirsin. Nerede tanışırsın? Resmi devlet daireleri olabilir. E, kurslar, seminerler, işte iş ortamları, az önce söyledim. Yani sadece böyle eğlenceli değil de böyle hukuksal alanlar gibi alanlarda olabilir. Çünkü orada çalıştığı için belki orada hani gittiğin zaman onu göreceksin diyebiliriz. İsminde A harfi, K harfi, M harfi, U harfi, L harfi, R harfi, Ü harfi, I harfi olabilir. Şimdi su ve hava etkisi alınıyor burada. Güneş, yükselen ay burcu olarak düşün. Bunlardan biri veya birkaç tanesi olabilir bu burçlardan. İşte iki tanesini de taşır ya da birini taşır. Şöyle olur mesela. Su grubuysa ay burcu belki hava olacak ya da yükselen ikisini de taşıyor olabilir. İki burcu da su olur, bir tanesi hava olur gibi. Meslek olarak yani hukuktan zaten bahsettim. Devlet işleri, işte asker, polis, işte mühendis, finans gibi, e, gayrimenkul gibi, bankacılık gibi, yani birçok iş kolu var yani bunlardan biri olabilir. Kendi işini yapıyor da olabilir, patron olabilir. İşinde saygın konumda olabilir. Yüz hatları keskin, bakışları keskin, uzun veya orta boylu diyebiliriz, bakımlı. otuz kırk yaş arası olabilir. Siyah koyu saç rengi ve koyu renk gözleri olabilir. Yalnız bu kişi hayatına geldi, narsistlik olmasın. Kibirden uzak dur. Bencillik yapma. Kaba saba davranma eğer böyleysen. Ee, böyle olanlar var çünkü burada. Acımasız davranırsan onu kaçırırsın elinden. Bu şekilde uzak tutarsın kendinden, dikkat et. Bu kişi hırslı, tuttuğunu koparan, çalışkan yani parası var. İstediği her şeyi yapabilen ama koruyucu, sevdiğine sahip çıkan birisi. Bu kişiyle dengeli olacaksınız, empati kuracaksınız. Şanslı olacaksınız. Bütün kötülükleri geride bırakacaksınız. Onunla hayatınızda yeni kararlar vereceksiniz ve doğru kararları vereceksiniz. Başarılı bir ilişki görünüyor aslında. Cesarete ihtiyacınız var, huzura ihtiyacınız var, özgüvene ihtiyacınız var. İş, iş yoluyla bak, iş yoluyla tanışabilirsiniz bu kişiyle ve e, hızlı, enerji, korkusuz olarak gelecek sana.
Yani şimdi ateş etkisini de alıyorum. Ateş etkisi belki ateş grubu da olabilir. Yani yeni bir ilişki, eski bir ilişki yok. Şansınız açık. Çok mutlu olabilirsiniz bu kişiyle. Geçmişe dair her şeyi sileceksiniz. Affetmek, affederek enerjilerinden uzaklaşmak ve yeni enerjiyle uyum içinde olmak, güven içinde olmak ve karşılıklı aşk olarak görünüyor. Etrafı da onu destekleyecek bu aşkla alakalı. Ve onun yanında böyle sinirli olmayın, sakin, birbirinizi anlamaya çalışarak devam edin. Birbirinize böyle kızgın, birbirinize cevap vererek değil. Daha böyle birbirinizi güldürmeye çalışın, mutlu etmeye çalışın. Geçmişteki şeyleri yaşamayın. Yaşamamaya çalışın. Nasıl bir ilişki istiyorsan, ne görmek istiyorsan sen de öyle davran. Hayatına gelecek olan kişi aynı zamanda, şimdi burada e, terazi sen, e, terazisin, toprak etkili bir hanım da hayatına girebilir. Yine meslekler tabii ki de aynı olacak. Ee, şöyle, çünkü toprak etkililerde de e, bu özellikler iş olarak yani bankacılık, kamu, işte devlet memuru yani gayrimenkul, toprak işleri, işte belki mühendis, inşaat mühendisi de toprak işi sonuçta, öyle düşün. Ee, aile şirketi belki. Çok bolluk, bereketli, çok böyle alımlı, güzel bir kadınla tanışma durumunuz var. Şimdi erkek olanlar için diyorum. Ee, gerçekten uyum, güven içinde başarılı bir ilişki sürdüreceksiniz. Adaletli bir ilişki olacak aranızdaki. Dengeyi kuracaksınız, başaracaksınız yani. Doğru kararı vereceksiniz. Umarım hayırlı olsun her şey sizin için. Takip etmeyi, paylaşmayı unutmayın.